Değerli meslektaşlarım, öncelikle organizasyon komitesine nazik davetleri için teşekkür ediyorum. Bugün sizlere hasar kontrol cerrahisi ile ilgili sunumumu arz edeceğim. Travma cerrahisinin önemli konularından biri. Öncelikle tanımda bulunmak istiyorum. Hasar kontrol cerrahisi nedir? Hasar kontrol cerrahisi ciddi travmalı, şok tablolu hastalarda, multiorgan travmalı hastalarda e, aşamalı bir cerrahi tipi. Bazı prensiplerimiz var hasar kontrol cerrahisinde. Öncelikle kanama kontrolü, kontaminasyonu sağlıyoruz. Daha sonrasında e, batını geçici olarak kapatıp hastanın bozulmuş olan fizyolojisini e, onarıp, yani bir öncelik anatomik onarım değil, fizyolojik onarım tarzında e, düşünüyoruz. Hastanın genel durumunu düzelttiğimizde, fizyolojisini düzelttiğimizde de e, kesin radikal cerrahi ameliyatın yapıyoruz. Özet olarak aslında yansıda görüldüğü şekilde hasar kontrol cerrahisinin aşamaları. Bu klasik hasar kontrol cerrahisi aşamasını yansıda görmektesiniz. Günümüzde literatürde olan gelişmelerin ışığı altında yaklaşık otuz üç yıldır bu konu irdeleniyor. Biraz daha komplike bir görüntü aldı bu aşamalar. En alttakine dikkatinizi rica edeceğim. Olay yerinde hasar kontrol resüsitasyonu. Ayın yirmi beşinde değerli dostum Mehmet Er Yılmaz Hoca'nın anlattığı bir konu. Hasar kontrol resüsitasyonu ile entegre edilerek kesin cerrahinin bitimine kadar da bu entegrasyon devam ederek hasar kontrol resüsitasyonu ve hasar kontrol cerrahisi entegrasyonuyla çok daha iyi sağ kalım sonuçları elde edildiği ifade edilmekte. Hasar kontrol resüsitasyonunu az evvel söyledim, değerli hocam fazlasıyla anlattı, hızlıca geçiyorum. Ben bugün sizlere e, sivil hayattaki hasar kontrol cerrahisini e, sunacağım. Ben e, eski askerlerdenim, on beş yıl oldu emekli olalı Gata e, Gülhane'den. En e, solda askeri yönden harekat tıbbı alanında hasar kontrol cerrahisi aşamaları biraz daha farklılık gösteriyor. Bir eski asker olarak umarım kısa sürede de yine askeri sağlık sistemimiz kurulur.
Yansıda sol üstte dev bir karaciğer hematomunu, altta ise bir e, laserasyon, oldukça kötü bir laserasyonu görmektesiniz. Bunlara ait görüntüler ise şu an yansıda görüyorsunuz. Sol üstte dev bir karaciğer hematomu, altta ise dikkat ederseniz aktif kanaması olmayan bir karaciğer laserasyonu, sadece packing koymak yeterli olacaktır bunda. Peki biz niçin bunları planlıyoruz, neden yapıyoruz? Hepimizin bildiği gibi ölüm triadı dediğimiz bir unsur var. Dekompanse hemorajik şokta asidoz, koagülopati ve hipotermiden oluşan bir fasit daire kaskatı. Hipotermiyi gerek olay yerindeki e, ısının düşük olması, gerek ısıtılmamış intravenöz muayye infüzyonları, e, kan kaybı, keza şoka bağlı doku perfüzyonu e, azalmasına bağlı yetersiz ısı üretimi. Yine doku perfer, e, perfüzyonundaki hücresel düzeyde azalma, e, şok, bir diğer neden olduğu şey anaerobik metabolizma ile laktik asit üretimi ve metabolik asidoz. Ve bu hem hipotermi hem asidoz hem masif kan transfüzyonu koagülopatilere yol açıyor. Peki e, biz hangi endikasyonlarla nasıl yapalım? otuz yılı aşkın süredir hep bu tartışılıyor. Tartışılmaya da devam ediyor. E, güncel literatürleri de sizlerle paylaşacağım. Ama genel konsensüs, yansıda görüldüğü gibi şiddetli e, metabolik asidoz yedi nokta ikinin altında mutlaka yapın deniyor. Isı, vücut ısısı otuz iki otuz üç santigrat dereceden aşağı ise yapın deniliyor. Bazı kaynaklar beş ünite volüm replasmanından sonra yapın derken bazıları bunu hayır hayır on ünite yapın deniyor. E, fizyolojik düzensizlikler, olası ameliyat süresinin doksan dakikayı aşması, baz açığı, e, bunlar da hasar kontrol cerrahisinin beklenilmemesi gerektiği genelde kabul eden unsurlar ama e, bunlara da yine hasar kontrol resüsitasyonundaki gelişmelerin ışığı altında hasar kontrol cerrahisinin biraz daha dar kapsamlı ele alınabileceği tarzında da ifade eden otörler mevcut. Peki nasıl yapıyoruz? Öncelikle kisifoidden pubise kadar e, kesimiz var. Gerekirse arcus costa boyunca da e, uzatabiliriz. Açar açmaz kanama kontrolü yapıyoruz. Bu e, packing dört kadrana packing tarzında da olabilir. Gerekirse artık kontrol yöntemiyle de yapabiliriz.
Çok kısa olarak organlara yönelik de bilgi vermek istiyorum sizlere. Karaciğerde ilk başta yapacağımız şey perihepatik packing'tir. Hasar kontrol cerrahisinde önerilen ama hastanın durumuna, kurumun e, özelliklerine bağlı olarak diğer unsurları da yapabiliriz. Eğer kurumda anjiyo e, imkanı varsa ameliyat sonrasında embolizasyon oldukça yerinde olacaktır. Burada packing yapılmış bir karaciğeri görmekteyiz. Dalakta hasar kontrol cerrahisinde ilk başta düşünülecek şey, bazı otörlerin immünite tereddütleri nedeniyle e, karşı çıkmalarına rağmen splenektomi öncelikli olarak önerilen ama az evvel karaciğerde de söylediğim gibi kurumun imkanları, gelen yaralı sayısı, gelen yaralının metabolik durumuna bağlı olarak diğer unsurlarda, yani koruyucu konservatif unsurlarda yapılabilir. Eğer retroperitoneumdaki olay hematomda bir gelişme yoksa hiç açmaya gerek yok. Packing yapıp e, devam edebiliriz. Keza gastrointestinal sistemde küçük enterotomiler varsa basit primer tamir yapabiliriz ama iskemik alanlar varsa mutlaka debride edip rezeke edip uçlarını da bu şekliyle bağlı bir vaziyette e, fizyolojisi düzenlendikten sonra kesin e, tamirleri yapacağımız operasyon safhasına kadar bu vaziyette bekletebiliriz yaklaşık yirmi dört kırk sekiz saat. Pankreas yaralanmalarında kanal travmadan etkilensin etkilenmesin packing ve drenaj uygun olan tercih olacaktır. Üriner sistemde ise mesane e, primer tamiri ve Foley uygulanımı yapabiliriz. Üreterde yaralanma varsa öncelikle hastanın fizyolojisi genel durumu da bize müsaade ediyorsa e, stent yoluyla tamirini yapabiliriz. Olmuyor dışa ağızlaştırırız. Olmuyor bağlayabiliriz. Karın içi arterlerde de hayati öneme haiz olanlara mutlaka intraluminal şant, yani aort, arteria mesenterica superior, bunlara intraluminal şant, diğerlerine gerekirse bağlanabilir. Venlerde de yine e, bağlama tekniğini uygulayabiliriz. E, ancak vena cava inferior bağlandığında mutlaka fasyotomiyi unutmamamız gerekir. Burada intraluminal şant uygulanmasını görmektesiniz. Batın kapama ise geçici kapama tekniğidir. Open abdomen tekniğiyle yapılır. İster bunu çamaşır pensleriyle, ister bu gotobekle. Ama en ideali Vac pack'lerle vakumlu kapatma yöntemleriyle yapılması. Abdominal kompartman basıncını daha az görmek için. Vac pack'le uygulasanız abdominal kompartman basınçla ilgili problemlerle karşılaşabilme ihtimali vardır. Dikkatli olunmalı. Peki diğer e, boşluklarda, toraks boşluğunda bir olay olduğunda yine plevral mediastinal packing uygulanabilir, stapler ile pnömektomi uygulanabilir, pnömografi uygulayabiliriz. Bir başka alan mesela baş yüz bölgesiyle ilgili hadiselerde e, trakeostomi hasar kontrol cerrahisinin bir unsuru olabilir. Keza ekstremitelerde de e, gördüğünüz gibi eksternal fiksatörler, pelvisten e, femura kadar eksternal e, fiksatörler kullanılabilir. Daha sonra hasta o bozulmuş fizyolojisini düzeltmek için yoğun bakıma alınır. Yoğun bakımda aktif olarak ısıtılır, koagülopati ve asidozis düzeltilir. Yaklaşık yirmi dört kırk sekiz saatlik bir sürecimiz var. Bu süreçte hastanın genel durumunu düzeltmemiz gerekir. Daha uzarsa bu süreç multi organ yetmezliğine gidecektir hasta. Ancak biz yoğun bakıma aldık ama hastanın yine e, hemodinamisi daha da kötüleşiyor. O zaman bir şeyi eksik yapmışızdır o ilk ameliyatta. Hemen yine ha-, acil hasar kontrol cerrahisi ameliyatını alıp e, fark edemediğimiz büyük bir kanama varsa e, yine hasar kontrol cerrahisi prensiplerini uygulamamız gerekir. Daha sonraki yoğun bakım e, bakımıyla vücut ısısı normale geldi, koagülopati unsurları düzeldi, e, baz açığını e, normal seviyelere getirdik, yansıda görmektesiniz. E, yirmi dört kırk sekiz saatlik süreçten sonra kesin radikal tedavimize, operasyonumuza geçiyoruz. Pıhtı ve koleksiyonları temizliyoruz. Varsa iskemik alanlar, yine nekrotik alanlar debride ediyoruz. Batını yıkıyoruz. Kesin onarımlarını e, yapıyoruz. E, packingleri çıkartırken tekrar kanamaya yol açmayacak şekilde çok dikkatli ıslatarak e, çıkartmamızda fayda var. E, tekrar bir uğraşı e, olumsuzluklarla karşılaşmamak için. Fasyayı mümkünse kapatırız ancak cildi, e, deriyi sekonder iyileşmeye e, terk ediyoruz. Genel süreleri görmektesiniz. iki bin yirmi bire ait bir yayın. Birinci
Murat Hocam, bir dakikamız kaldı.
bitiyor. Mortalite ve morbiditesi oldukça yüksek. Mortalite yüzde elli, morbidite yüzde kırk.
Böylesine yüksek morbidite ve mortalite oranları olan da komplikasyonlarımız da var. Abdominal kompartman sendromu, A R D S gelişimi, atlanmış yaralanmalar, insizyona ait yaralanmalar. Bütün bunlar komplikasyonları. Sunumumun başında söylediğim gibi en son güncel e, altı tane ben e, literatür sizlere arz etmek için yansıya koydum. Genel olarak e, hasar kontrol resüsitasyonundaki gelişmelerin ışığı altında hasar kontrol cerrahisine daha az gereksinim duyulması gerektiğiyle ilgili karşı çıkanlar var. E, artmış olan bu yüzde ellilik mortalite ve morbidite nedenleriyle ancak büyük bir çoğunluk hasar kontrol cerrahisi anstabil travmalı hastalarda ciddi hepatik, gastrointestinal, çoklu abdominal yaralanmalar ve masif transfüzyonlarda kullanılan, sağ kalımı da arttırdığı artık otuz yılı aşkın süredir e, elde ettiğimiz en e, kanıtlı e, bulgu olarak tercih edilen bir yöntem olarak halen devam etmektedir.
Murat Hocam, süremiz doldu. Bağlarsanız lütfen.
Bitti.
Çok teşekkür ederim.